Evet, kayı boyu Mustafa Bey. Kaç abi bey geliyor. Osman Bey. Buradan nasıl çıkacağız abi? Burada girişi miydi?
Şey falan var burada.
Paşabağ'ın girişi. Ya malzemeler malzemeler var abi. Malzemeleri boş ver. Oo. Elime bir şey lazım ya. Kılıç yok. Gel gel kafaya. Böyle böyle gitsem bir şey olmaz herhalde. <laughs> Ha.
Şu kafe o taraftan mı?
Kayı boyunu taktık abi. Evet.
Ayın biri mi?
Börk aldım bir tane. Kapadokya'nın şeyine göre oturduk abiciğim. Manzarasına oturduk. Americano. Latte.